Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Oğuz'la beraber ne zamandır yapmadığımız bir şey yapıyoruz ve yanımda Oğuz var. Evet arkadaşlar, dropper haritasındayız.
Bak dans edeceğim.
Dropper haritalarımızı bilenler varsa like ve yorum atmayı. <laughs>
<laughs> Bir kal geldi maske.
Ya yaptığı hareketlere bak kanka, nereden başlatıyoruz ya? Bir söyle hele ya.
Dur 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 dur.
Ne?
Gökyüzüne bak.
Bakıyorum. Aa, tavana bak.
Bak bak.
He bak.
Sonra bana bak.
Avanak. <laughs>
yirmi bin yok otuz bin otuz bin like istiyoruz. otuz bin yirmi bin like.
otuz bin like. Evet arkadaşlar, like ve yorum atmayı kesinlikle unutmayın. otuz bin beğeni gelirse daha da devamı gelir. Oğuz'un kanalı da açıklama kısmında mevcut. O da bir milyon yüz bin olmuş, yazık. İzin teki.
Ama adam olamadım.
<laughs>
Ay pardon. <laughs> Ya kendine diyor zannettim. Ya oğlum ya. Kendime laf soktum.
Hayda. Ya böyle olursun işte. Şimdi nereden başlatıyoruz?
<laughs>
Buradan mı? Start diyor kanka. Olabilir mi burası? Aha gitti.
Aa geldim.
Dur.
Korktum. Maske gelsene bir, çok korkutucu.
Tamam. Bir dakika, bu ne?
Bak gel direkt altın boş gözüküyor.
Ya bir şey diyeyim mi kanka? Birazcık zor gibime geliyor ama bakalım. Aa kolay değilmiş. <laughs> Kanka bir dakika. Niye bizim spawn pointimiz orada?
Biz niye burada başladık?
Baştan sona yapmayalım ha.
Yürü.
Vallahi.
Sen yaparsın.
Kanka bir şey diyeyim mi?
<laughs>
Çok zor lan bu.
Bak ben sana önemli olan motivasyonu veriyorum.
Tamam.
Sen mükemmel bir güce sahipsin ve sevgin de var.
<laughs>
<laughs> Nereden gittim? Yanlış yere gittim ya.
Sen aklına koyduğun her işi başarırsın. <laughs>
<laughs> Sevgin de var.
Ah kanka kolaymış kolaymış, tamam tamam yapabiliriz. Bir dakika, bizim niye bu ne?
Oh.
Red, read the team. Aa burada kurallar falan varmış. Yapımcısının ismi neymiş? Thanks'miş. Evet, Thanks galiba ismi.
Ya kuralı. <laughs> Ya tek kural, kural.
<laughs>
Ne zaman kuralı okudun da şimdi okuyorsun ki be adam.
Kanka bir şey diyeyim mi?
Kanka.
Aşağıyı gördün mü sen?
Gördün mü? Biraz şişko olduğumdan ötürü mü acaba ben bu kadar hızlı düşüyorum?
Bakayım. Kanka cam var orada.
Lan suya düştüm, ölmedi.
Kanka o cammış, cam cam. Ben yapmıştım biliyor musun?
Ya ya.
Biz bence ya bir dakika, bu hep ters tarafı gösteriyor. Ben sinirlendim he. Dur bakalım. Tamam.
Yeter ulan yeter. Oğlum niye sürekli lobiye geliyoruz?
Yaptın mı?
Ya.
Oo! X D. Ne oldu?
Ya oğlum ben de atlıyorum. Ben niye? Kanka o suya var ya beş kere geldim. Sen cam dedin diye ona denemiyordum.
X D dedim. Niye X D dedim bilmiyorum.
<laughs>
<laughs> Gel gel hadi.
İşte ne ya? Kanka suya düşüyorum, kafayı yiyeceğim.
<laughs> Hadi kanka.
Bir şey mi var orada maske? Niye öyle oluyor?
Gel gel, ben senin için şey yapacağım da kıramıyorum kanka. <laughs> Kırılmıyor, hile de yapılmıyor.
Aa tamam o.
Oy, rek tek seferde değil mi kanka?
<laughs>
<laughs>
Değil mi kanka? Allah kanka ya.
Tek seferde. Aha bu çok kolay.
Aha bu ne? E bu basit.
Easy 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 game.
Oğlum onu bile tutturamadım.
Easy game. Ee, kanka galiba düğmeye basacağız.
Aa yok kanka, bu kenarlardaki sular var ya.
Ee?
Oraya dokunulmuyor kanka.
O zaman düğmeye basacağız. Aa!
Ay sana bir şey diyeyim mi? bin I Q yapmış haritayı. Ama biz üç I Q oynadığımız için.
Nereye yapmış?
Kanka bak buraya geleceksin gel.
Oy kanka ben daha yeni gördüm yani.
Anladın mı? <laughs> Hadi.
Takıldım. Oğlum maske duvara çarpıp öldü. <laughs> Oğlum duvara çarptı.
Nasıl öldüm bilmiyorum. Yapacağım.
Bak kanka bu yan tarafları değilmiyor.
Kanka ben yapamıyorum.
Hani her yerde su var ama.
Bende mi bir sorun var yoksa harita bozuk olabilir? Evet evet.
Her yerde <laughs> kalabilir mi?
Ya! Kanka harita bozuk olabilir.
<laughs>
<laughs> Dur dur bekle bekle.
Kanka biraz şey yap. Ay bas suda da suda gittim.
Bu son bu son deneme. Daha da denemiyorum. Oo, tek seferde arkadaşlar. Tek seferde.
Oy tek seferde.
Tek seferde.
<laughs> Tek seferde. Bu düğmelere mi basacağız?
Bu ne? Evet, bu düğmelerden bir tanesiymiş. Aa ben buldum, çok kolay bu. Easy. Easy.
Harbi te harbi tek evet.
Hadi hadi yaparsın kanka.
Güzel. Ma maske buraları buraları kes. <laughs> Buraları da kes.
<laughs> Ben seni blokluyorum.
Eee, lan çekil hemen.
<laughs>
Lan çekilsene. Hileci maske.
Tamam tamam tamam. Aa şurada ne var? <laughs>
<laughs> Ya oğlum. Neyse Allah'tan orada kendi hatamı öldüm de. Maske çekilsene.
Tamam tamam.
Oğlum suya düşüyorum ya.
Bakın normalde tek seferde.
O ilk seferde böyle profesyoneller tekte yapar.
Harbiden tek seferde ya. Çok kolay değil mi kanka?
Hadi bakayım. Tamam gelsene oğlum.
Oğlum bu ne? Bak burada ne yazıyor?
<laughs> Ne bu ne diyor?
Fun the facts cactus to taste like cucumber and the full the better.
<laughs> Kalk, like kalk kalk kalk
<laughs> İngilizce konuşma sen. Senin aklına koyduğun bilmiyorum ama çiçeğin içine gireceğiz galiba.
nereye gidiyor? <laughs> Sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın.
Senin inanılmaz bir sevgin de var. Ah vuramıyorum.
<laughs> Kafayı yiyeceğim.
<laughs> Vuramıyormuşum.
Aa merdiven var, maske orada. O fake fake.
Kanka bu adam var ya çok troll ha.
Vallahi troll o. Dur bakayım.
Trollololololololo. Kanka orada şey var ama o da yanlış olabilir mi?
Kanka burada da merdiven var.
Bak şurada bir tane siyah şey var. Kanka o değilmiş.
Allah Allah.
Bence bence o merdivene değmeden geçeceğiz.
Kanka öyle bir yeteneğimiz var mı?
Yok. <laughs> Olmadığı için yani. Aklımıza koysak yapamaz mıyız?
Aa ben... Kanka bir şey değil mi? Harbi öyleymiş bu arada.
Ya bir şey diyeyim mi? Bak senin yüzünden ben o kadar düşüp öldüm. <laughs>
<laughs> Kanka geldim. Ama kanka çok şansa geçtim biliyor musun? Bakmadan geçtim. Nasıl geçtim abi burada?
Kanka aklına aklına koyup mu yaptın yoksa?
Kanka aklıma koy. Hayır!
<laughs> Nereye?
Işınlandım yanlışlıkla. Oğlum kaktüs maktüs diyordu.
Do re mi fa sol la si do. Kanka ölüm düştü sayılıyor mu?
Hayır. Ben sana ben sana T P attım dedim kardeşim, siz tek başıma oynamam.
Ama ölüm düştü. Vay enayi ya. Ben olsam atlardım.
<laughs> Hayır.
<laughs>
Abi spawn point'i buradaymış. Za.
Kanka keşke ya, ya bir şey.
Abi maske <laughs> maske önüne T P attım bak neredeyim.
<laughs>
Gel şimdi de geç, şimdi yiyorsa geç bakayım buraya.
Nerede? Aa, geçiyordum.
<laughs>
Ya kanka niye öyle bir şey yaptın?
Hayır.
Şöyle.
Gel gel. Tamam tamam gel. Geç, izin vereceğim gel.
Aklıma koydum bak işte.
<laughs> Kafada ölüyor.
<laughs> Ya T P Oguz maçlan çabuk.
Hayır.
Aa, tek seferde, tek seferde.
Hayır. Tek tek gel bakayım.
<laughs> Nereye basıyoruz?
Cactus of Cactus öyle bir şey.
Sen niye gittin? Ben bastım, sen gittin ya. Basan.
Ben zaten buradayım. Aa, maske dene birini, dene birini.
Aha. Bence bu. Tamam tamam bence bu. Değilmiş değilmiş değilmiş. Bak bu bir dakika bir dakika bir dakika bir tanesini denelim, buradakini denelim de.
Sen dene birini. Tek at.
Tamam bu. Kanka bu da değilmiş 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 değilmiş.
Kanka bence ortada biliyor musun?
Ortadaki mi?
Ortada değilmiş, ortada değilmiş.
<laughs> O zaman bu. Kanka yanmıyorum.
Ne kaldı?
Tamam.
Kanka, aynı maske aynı yere atladı. <laughs>
<laughs> Aynı yere mi atladım?
Evet.
Kanka bence böyle yapabiliriz biliyor musun? Hile yapalım. Gel hile yapalım. Bak şimdi o zaman canım birazcık dolsun. O yanmıyor. Ay yanmıyorum diyorum. Sönmüyorum. <laughs> Değilmiş kanka.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Ortadaki bence.
Maske aşağıda durup şey yapsana.
Aa, ölüyorum.
Şu olabilir mi?
O değil mi?
Bu değil mi? Bu değil, bu değilmiş maske, bu değilmiş.
O o o o. Bir dakika hangisini atladım?
Bu değilmiş, bu değilmiş.
Şu mu?
<laughs>
Şu. Öldüm. O ölmedim. <laughs> Ölmedim ki.
Maske dur dur dur.
<laughs> Kanka hangisini anladın?
Aa, Bu da değilmiş. Kanka bak ilk ilki sağ alt.
Tamam.
Dur bekle canım dolsun.
<laughs> Kanka bu olabilir mi?
<laughs> Dene.
Değilmiş.
<laughs>
<laughs> Ya senin yüzünden var ya.
Bu da değil, bu da değil, bu da değil. Kesin bu.
Tamam ortadaki o zaman. Kanka ortadaki ortadaki.
Orta mı?
Ortadakiymiş. Allah'ım ölüyorum.
Oy.
Ne, neredekine geçtin?
Bir saniye, ilki sağ alt, ikincisi orta ama ben canımın dolmasını. <laughs> Dur dur, ben canımın dolmasını bekleyeceğim kanka.
Ölüyorum. <laughs> Öldüm.
Zaten bilerek öyle yapmışlardır ya. Sonra.
Evet ölüyormuşsun kanka. Bilerek öyle yapmışlar.
Evet işte kanka, o yüzden bekliyordum.
Bekle bekle, bu adam hile yapmayı bilmiyor. <laughs> Ya kanka bak niye ben beklemiyorum ya?
<laughs> Kanka kanka. <laughs> Benim tipe bak.
Ya. <laughs>
Nasıl duruyor? Maske merhaba merhaba merhaba. Aa, öldüm lan.
Oh iyi oldu.
Oğlum şov, şov yapayım derken tokat yedim.
Tamam canım olsun. <laughs> Kanka bak bence bu ortadaki ne yaptıysa bir de bu arka taraftaki olabilir. Sence ne olabilir? Ne diyorsun?
Kanka sen hombala bombala dansını biliyor musun? Hombala bombala.
Hombala hombala bak bu ortadaki tamam mı? Bak buradan atlayalım.
Hombala.
<laughs>
Hombala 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 hom hombala bala bombala bala bala bum.
Ya.
Aa, aa yanıyorum lan, niye yanıyorum? Aa,
<laughs> Kanka kanka gel gel yanıma gel yanıma ben buradayım. Oha burada duruluyormuş ya. Kanka ne tarafa doğru atlayalım? Bence aşağıya doğru ineyim ben. Ölmem herhalde.
Yo yo ölmüyorsun da canın dolması lazım. Ben bekliyorum burada canım dolsun diye.
Kanka full canlı atladım. Full canlı atladım öldüm.
Harbi mi?
Evet maalesef.
Eyvah.
Nasıl yapacağız?
He. Kanka o zaman geleceğiz, dalacağız, burada azıcık bekleyeceğiz.
Peki bu yünler neden yanmıyor?
Full canlı atladın, öldün. Ben bir tık şansımı kullanmak istiyorum ve şu diyorum. Değilmiş. Kanka sol alt değil. Sol alt değil.
Tamam tamam. Ben birazcık canım dolsun şeye atlayacağım. Ee, üste atlayacağım.
Ee, orta olabilir mi tekrar? Bence olmaz.
Ee, deniyorum deniyorum.
Ortayı denemez. Sol alt falan mı?
Kanka o değilmiş.
Orta değil. Orta, orta değilmiş ya. Pardon, sol alt da deneme ya. Sol altı da denedik.
Kanka iki tane kaldı. Tamam kanka sağ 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 bak şu taraftaki. Dur göstereceğim sana hemen. Bir dakika. Allah'ım. Aa, ölmedim.
Tamam tamam yaptım. E doğru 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 söylemişsin ya.
Tamam. Sonra bu. Sonra bu. Allah lan ödüm koptu.
Oğlum ya. <laughs> Suda duruyordum ne güzel.
Ödüm koptu.
Suya gerek kalmadı.
Nereye gidiyoruz?
Ee?
Ee, aa tam buton burada bak. Ya gözlerim ne kadar iyi görüyor. Bak.
<laughs>
Bu ne? Dışarıdan atlayacağım bence. Hayır kanka dışarıdan atlamayacakmışım. Köşelerde nasıl atlayacağız buraya?
Oy, zorla.
Aa, aa, aa kanka gözlerim şey oldu. Bir şey değil mi?
Ne?
Bak bak göz göz yamışması oldu bak.
<laughs> Çok iyiydi.
Ben sana vuramıyorum.
Kanka tam.
Sen bana nasıl vurabiliyorsun?
Oo kanka ortadanmış la, ortadan.
Al işte.
Ne yapıyorsun lan hileci herif?
<laughs> Bir dakika ya. Hayatta kalma modu tamam. <laughs> Tamam. Aa!
Güle güle.
Hayır.
Aman ben de geliyorum.
Aman. Aman lan bu. Kanka bence köşeden ya.
Aman.
Sen bilmiyorsun ha.
Geçtim, köşedenmiş bu arada. Kandırdı.
Vallahi baksana ya. Tekte yaptım <laughs> yemin ederim ki ya.
<laughs> Bu ne?
Bu ne? I spent
I spent my...
Find the button. Tamam butonu bul diyor kanka. Bence buradan.
Neyse oğlum biz dropper diye açtık, buton bulma. Bana ne, ben ah, çık ah, gittim ben.
Kanka bence suyun içinde. <laughs> Hayda harbiden çıktı oyundan.
<laughs> Bana ne, dropper diye açmışlar, buton bulmaca.
Aa buldum. Buldum.
Nerede?
Söylemeyeceğim ki sana. Ah be gördü ya.
Nasıl söylemeyeceğim?
<laughs> Bu ne?
<laughs> Oha oğlum bu zor la.
Kanka bence böyle inelim. <laughs>
<laughs> Yaşasın kötülük.
Haritanın yapımcısı bunu görse. Allah'ım yarabbim.
<laughs> Bu enayiler hile yaparak yine nasıl ölüyor der. <laughs>
<laughs> Vallahi billahi ya.
Sıra taraftaydı. İlk giden kazanır. Kabul mü?
Ee, kabul değil. <laughs>
Kabul. <laughs> Ben de gidemedim.
Dur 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 bekle bekle, bunu böyle yapacağız.
Maske ilk giden kazanır mı? He?
İlk, ilk, ilk giden saçını sarıya boyat.
İlk... <laughs> Benim saçım zaten sarı.
<laughs> Hayda. Tamam işte boyat.
Kanka düğme nerede? Çabuk gel.
<laughs> Kanka bir şey diyeceğim. Bak şöyle bir şey, buradan düşerken ölseydim var ya, yemin ederim katmazdım videoyu.
<laughs> Kanka düğme yok burada.
<laughs> Nerede? Bakayım.
Düğme yok. Yok yok.
Kafanın içinde olabilir mi acaba?
Yo.
Bakayım. Aa içi boş.
Sen gör.
<laughs> Ya yine sen gittin.
Lan. Aha bu ne?
Kim? Aha gördüm kanka. Çok kolay bu. Değilmiş. Hep ben böyle dedim de ölüyorum ya.
<laughs> Kanka biz niye dropper'ı böyle
Ya hayır. Bir dakika, ne taraf? Kanka ne zamandır? Peki o zaman neden önümde durdun?
Oy. <laughs> Buraları da böyle yapayım da.
Yapmıştım. Tamam. <laughs> Allah.
<laughs> Şey yapmıyorum, seni bekliyorum.
Sen ne yapıyorsun? Ben arka tarafa atlayacağım ya. Sen trollüyorsun.
Ne trolleyeceğim oğlum?
<laughs> Kanka ben bunu yapamam biliyor musun? Hadi bakalım.
Niye?
Ah, <laughs> yaparım yaparım yaparım.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Hayır, alakası yok.
Yavaş yavaş iniyorsun değil mi? Eğlence.
Nereden gördün? Nereden gördün?
Oğlum başka ihtimalin yok, tahmin et.
Yo, alakası yok ki.
Nereden geliyor? Bak ya.
Kanka bu benim özelliğim bu. Sen nereden biliyorsun?
<laughs> Benim karakteri yeteneği bu. <laughs>
Aa yaptım. Aa, suları kapatmışsın sen. <laughs> Kanka ben bilerek öyle indim.
Ortada su yok.
Bastım. Holy cow, you actually beat this map.
Yettin mi?
Oh wow. Allah. Oh!
Oo ne oluyor?
Kanka kusuyorum artık.
Maske bana bak. Oha.
<laughs> Bu ne böyle? Kanka çok iyi değil mi? Bak bak Q'ya basılı tut, basılı, basılı tutamıyorum bak.
<laughs>
Bir şey diyeceğim, buradaki ne? The Flash. Aa balık var burada bak.
Balık artık lan
<laughs> Özgür değil. <laughs> Hadi gel gidelim buradan arkadaşlar. Gerçekten.
hadi gel gidelim.
Bak Oğuz'un yaptığı videoda beklerken ben kamerayı <laughs> ayarlarken yaptığı şeye baksanıza. Abuk sabuk yapılar.
<laughs> Canım sıkıldı.
<laughs> Oğuz'un sanat eseri.
Köprü koyuyordum böyle. Bak brrrr.
Kanka, kanka peki burada ne anlatmak istedin?
Eh.
Şuradaki şaheserini anlatır mısın?
Bak şimdi. Burada burada buradaki şaheserimi hemen anlatıyorum sana çarmıha.
Anlat bakalım.
Bak şimdi. Burası senin bak burası benim beyin dalgalarım.
He. Tamam.
Böyle yükseliyor, alçalıyor, yükseliyor, alçalıyor.
Tamam.
Bak şu karşısı da senin.
Neresi?
İşte şu boşluk. <laughs> Hadi bakayım.
Aa, şimdi anladım.
<laughs>
Ya ya sen göremiyorsan ama olmadı, tamam. Uf ya. <laughs>
Ya sen göremiyorsan kurtarmaya çalışıyor. Garibim, kıyamam.
Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşürüz.
Gülerken ağlamaya başlıyor değil mi bir anda?
<laughs> Arkadaşlar görüşmek üzere.
<laughs>
<laughs> Like ve yorum atmayı unutmayın. Oğuz'a abone olun.
otuz like istiyoruz ya.
<laughs> Arkadaşlar yirmi like gelirse yeni bir bölüm gelebilir. Haberiniz olsun. Like ve yorum atmayı kesinlikle unutmayın.
Ama otuz gelirse iki yeni bölüm gelir. Biz o yüzden otuz istiyoruz.
Olabilir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve de hoşçakalın. Benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.